Merhaba sevgili dinleyenler, yeni bölümümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk, merhabalar. Bu sefer senden önce girdim Keklik.
Evet, yakalayamadım.
Sanki çok aynı aynı anda gibi oldu ya. Çok güzel oldu.
Evet, buna seyircilerimiz karar versin diyor.
<laughs> Kim öne geçti? Hadi bakalım falan. <laughs>
<laughs> Seyirci de diyor aman be falan, siz de uğraşın.
Ha.
O uğraştırdıkları şeye bak.
<laughs> Ka- Şu an kapatma tuşuna bastı değil mi böyle?
<laughs> Kapat şunu. <laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> Aynen, şu an bitti.
Kapat ya.
Hadi bakalım.
Bu hafta Chinatown konuşacağız. Jack Nicholson ve Faye Dunaway'in başrollerinde oynadığı, Roman Polanski'nin yazıp yönettiği film ve yetmiş dört yapımı iki saatlik, iki saati biraz aşan bir süreye sahip bir e, Amerikan yapımı, nostaljik bir film diyebilirim. yetmiş dörtte çıkmış daha. Filmi de şöyle bir hemen kısaca anlatayım konusunu. Bir dedektifimiz var. Dedektifimiz ama polisten emekli mi diyeyim, istifa etmiş mi diyeyim artık. Dedektifliğe geçmiş ama eşler genelde tutuyor kendisini. İşte karım beni aldatıyor mu, kocam beni aldatıyor mu? Bu işle meşgul. Bir gün kendisine bir kadın geliyor ve diyor ki önemli bir mevkideki bir adamın kendisini aldattığından şüpheleniyor. O adamı takip etmeye başlıyor. Olaylar öyle bir sarmala dönüyor ki, öyle bir iç yüz ortaya çıkıyor ki apışıp kalıyoruz açıkçası. Ben daha fazla ilerlemeyeyim konuyla ilgili. Hep beraber bir alıp götürelim.
Olur, hemen başlayalım. Ya şimdi bu film hani noir dediğimiz türün en güzel örneklerinden biri. Cool bir dedektifimiz var. Tam böyle dönem hani kıyafetler, femme fatale denilecek böyle tehlikeli bir karakter, kadın karakter de koymuşlar mesela ve o ikisinin arasındaki böyle hem böyle bir cinsel çekim hem bir de birbirlerine karşı hissettikleri o karmaşık duygular, bütün bu etmenler var. Bu yüzden film genel anlamda kendi tarzında bence çok başarılı. Zaten birçok okullarda falan screenwriting dediğimiz, yani senaryo anlamında ders olarak okutuluyor. Yani o, o seviyede bir film. Bunu ben izlerken ya daha başta hissettim. Bilmiyorum, bu biraz sanki hisle alakalı bir şey de ben daha filmin açılışında dedim harika bir film izleyeceğim. Gerçekten o hissi bana verdi ve film boyunca mesela o yarattığı duygu şeyini, gizemi diyeyim. Hani mesela bazı gizem filmleri vardır. Hani gizem vermek için verir ama bu öyle değildi. Her zaman bir sonraki adımı merak ettirip işte karakterler ne olacak, kim nasıl bir karar alacak, kim karşımıza çıkacak, arkasında ne var, ne oluyor gibisinden hani bir şeyleri hissettirip ama onu da vermeyerekten seni böyle sürekli filmin içinde tutup ve aşama aşama hani o katmanları böyle hani soğan gibi diyorlar ya bazen, katman katman soyaraktan içine ulaşıyoruz. O yönden ben çok başarılı bir film olduğunu düşünüyorum.
Gizem olayına ben de katılıyorum. Hani dediğin gibi bazı filmler bu gizemi hani özellikle saklar. Bilme, öğrenme. Çünkü filmin ana unsuru bu diye. Ama burada biz ana karakter gözüyle izlediğimiz için onunla birlikte çözüyoruz havası var ve bu çok başarılı uygulanmış diye düşünüyorum ben de.
Söylediklerinize katılıyorum gizemle alakalı. Onun haricinde de demiş olduğunuz gibi senaryo olarak çok güçlü bir altyapıya sahip. Normalde genel olarak özel, özellikle Agatha Christie gibi eserleri e, okuduğum için söylüyorum. Polisiye romanlarda böyle gittikçe açılan bir örgü vardır.
Onu aynı şekilde muhafaza ediyor. Fakat işte gerçekten güçlü kalemler bunu bu şekilde e, elinde tutabilir. Hem böyle güzel ayrıntıları bize veriyor. Yani hiçbir şeyden haberimiz yok. Sonunda bambaşka birisi <laughs> katil çıkıyor veya işte düğümü çözüyor. Yani o zaman biz film neden izledik öncesinde vermedin kardeşim, gizem de yok bu işin içinde dedirtmiyor yani. Ayrıntıları adım adım işliyor ve çok katmanlı. Sadece mesela bize adamla işte sular idaresi mesela bambaşka bir olay. Kuraklıkla mücadele var olayın içerisinde. Güç kavgası var. İlişkilerle alakalı sarmal var. Hatta ilişkilerin derin ve çok çarpık bir noktası olan enseste giden bir hadise var ki Amerikan filmlerinde çok görmeyiz bunu normalde. Onun içeren de bir unsur var. Yani hem aile unsuru hem dedektiflik hem polisiye olan kısım hem cinayetler falan derken böyle çok güçlü bir sarmal sunuyor bize hakikaten Keklik Bey'in de dediği gibi. O yüzden bu film her şeyi içerisine alıp geniş bir böyle karakter çizgisi oluşturup hikaye oluşturup aynı zamanda dönemi güzel yansıtmış. Yani ben adamların o kıyafetlerine, kadınların kıyafetlerine, jilet gibi oluşlarına falan bayıldım yani. İnsan özeniyor <laughs> yani biz bu devirde neden böyle giyinmiyoruz? Herkes salaş bir halde, kimsenin umurunda değil sanki böyle giyinmek, moda dediğimiz şeyler çok bana böyle yavan geliyor. İnsanları gördüğüm zaman gerçekten hem insanlar çok düzgünmüş, iyiymiş, kaliteliymiş izlenimi uyanıyor bende. Hem aynı zamanda işte filmde de gördüğümüz için böyle e, yapımlar çok kaliteliymiş izlenimi uyanıyor.
Bir diğer güçlü yanı da aslında siyasetin ya da siyasetteki insanların ne kadar güçlü oldukları ve emellerine ulaşmak için halkı nasıl görmezden gelip onları kullandığını, öldürdüğüne dair çok açık ve net koyuyor. Çünkü e, kötü adam her şeyi perde arkasından yapıyor. Hep bir kukla kullanıyor, aracı kullanıyor, başkalarına yaptırıyor. Buradan nemalanan başka biri ama mesela halkın önüne de farklı bir figürü düşman olarak sunuyor. Burada mesela bizim işte başta öldürülen karakterimiz kötü bir karakter gibi gösteriliyor. Hani halk işte barajı yapılmasını istemediği için hani Hollis Mulwray karakterini ona karşı bir çiftçileri ayaklandırma, onun itibarını bitirmek için işte dedektif tutup hani şey bir açığını yakalatmaya çalışma. Onun dışında gizli kapaklı mesela yaşlılar üzerinden çevirdiği olay var. İnsanların mallarına çöküyor. Hani kendini bir taraftan zenginleştiren bu Noah Cross karakteri diğer taraftan bütün okları da başka birine şey yaparaktan hiçbir şekilde kendinde bir şüphe bırakmıyor. Kendisi böyle bir işte yardımsever, zengin bir karaktermiş gibi gösteriyor. Ki sonrasında çarpıklığından bahsettin, kendi kızına yaptığı ve sonrasında daha şey oldu. Yani o olayların ne kadar aslında günümüzde de hala güncel olduğunu, hep böyle başkalarının başrolde olduğu ama asıl parayı götüren, asıl güçlülerin hiçbir zaman ekrana çıkmadığını güzel göstermiş. Hep mesela bu hani Illuminati üzerinden şey yapılır ya, işte beş aile bilmem kaç aile mi şeyi. Abi o aile ismi zaten o ön plana çıkıyorsa o değildir yani. Hani hiçbir zaman gerçek anlamda yöneten veya şey yapan adamı zaten kimse bilemez mesela güç sahibi olan insanları.
Aynen dediğin gibi adam hatta kendini o kadar gizliyor ki normalde mesela yürüyor ya diğerlerinin yanında buluşuyor ediyor falan, o esnalarda yani bu kadar ortada ya sanki böyle o güce sahip değilmiş, arkadan bütün işleri yapan o değilmiş izlenimini dahi güzel koruyor. Hatta bir tane koruması var gördüğümüz zaman, yani daha doğrusu işlerini yapan falan gibi bir atmosfer görüyoruz filmde. Onu da bence güzel vermiş. Yanında mesela böyle bir koruma ordusu, arabalar sürüsü falan bulunsaydı belki daha şiddetli bir adam olduğunun, daha böyle kötü bir adam olduğunun farkına varabilirdik. Güçlü bir adam olduğunun farkına varabilirdik ama mevcutta sanki bize vermiş olduğu sahnelerle de bunu sunuyor. Ve gizli kapaklı işleri bu şekilde de dedektifin çözmesiyle bize katman katman o güzelliği de sunuyor diye düşünüyorum. Çünkü çok sır var olayın içerisinde ve her seferinde yeni bir tanesi açılıyor. Bizim dedektifimiz de ya Jack Nicholson mükemmel oynamış gerçekten. Başkası oynasaydı bu kadar yerinde durur muydu bilmiyorum yani. Bu karakter için doğmuş gibi geldi bana hakikaten. Ee, o dedektifin özellikleriyle pervasız, güçlü, cesur bir izlenim sunuyor. Hatta o kadar gerçekçi ki güzel güzel dövülüyor o, o portakal sahnesi, şey portakal tarlaları sahnesini hatırlarsınız. Adamı dövdüler, benim içim acıdı. İşte burnunu kesiyorlar. Yani adam bir yandan böyle çok gayretli, bir yandan da hakikaten sağlam dövülüyor. Gerçekçi yanını da güzel yansıtmışlar bence. Ben o yüzden filmi gerçeklikten kopuk olmaması, bunu güzel bir şekilde sunabilmesi itibariyle de çok başarılı buldum. Yani çekimler, oyunculuklar ve senaryo derinliği gerçekten güzel bir kompozisyon oluşturmuş diye düşünüyorum.
O burnunu kesen kişi Roman Polanski'ymiş, yönetmen. Bak da bir bilgi vereyim böyle.
<laughs> Fun fact diyorsun ha. Sinirlenmiş demek ki oyunculuğunda bir sıkıntı mı yaşadılar aralarında, bir kesilmiş <laughs> olabilir.
A- aynen. E, Ben de şey diyeyim, hani dediğin gibi böyle bir e, mükemmel ana karakter yoktu aslında. Hani gerçekçilik unsuruna değindin ya. Mükemmel bir ana karakter yoktu. Yanıldığı şeyler vardı. İşte burnunu kestiler, dövdüler. <laughs> Mesela kadını suçlu olduğunu falan düşündü. Ana karakter olan kadını suçlu olduğunu düşündü. Hani yanlış anladı onu, alt etmeye çalıştı falan. Böyle hani yanıldığı unsurlar da vardı ki bu da filme ayrı bir katman katıyor diye düşünüyorum. Hani zaten film iç içe geçe geçe böyle yozlaşmışlığın ne kadar derinliğine inilebiliyorsa hani aileye kadar o yozlaşmışlığı anlatmış ki bu anlamda da etkileyici olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Biraz şeyden bahsetmek istiyorum. Burada özellikle seçilmiş ve yapılmış şeyler var. Mesela her şey vücutta sol tarafta oldu. Nasıl mesela yaşlarının evinden kaçınca işte ateş ediliyordu mesela. Orada da Catherine mesela sol gözüne dokunuyor. Hani bu foreshadowing dediğimiz aslında filmin sonundaki olan olaya resmen aynı tarzda bir hareket, atış hareketi, işte silah atma hareketi. Sonrasında kadının o hareketi. Onun dışında mesela adam arabanın sol farını kırıyordu. Suya düşen gözlüğün mesela sol camı şeydi. Ondan sonra Bizim Jack Nicholson karakterinin burnunun sol tarafı mesela yaralanmıştı. Filmde hep böyle tek taraflı bir yaralama veya şey var. Bunun da anlamı ne? Şimdi tek gözü kapalı metaforu var yani burada. Bu da önünde olanları bir türlü göremiyor mesela bizim başrol Jack Nicholson karakteri. Hani hep böyle bir gözü kapalı gidiyor. Yani tam görüş sağlayamıyordu. Bir de bence şöyle bir şey de var. Bir taraf düzgünken bir tarafta yaralı. Yani nasıl oluyor? Karakterimizde öyle bir düzgün hayat var aslında. İşte düzgün de karakter sunsa da dışarıdan öyle gözükse de yaşadıkları ama hiç öyle değil mesela. Hani dışarıdan böyle güzel gözükse de hayatları oradaki bütün karakterlerin içeride çok fazla farklı şeyler barındırıyor. Bu polarite yani zıtlık filmin her yerinde mesela şehir için de geçerli. Şehir böyle ilgi çekici, güzel gözüküyor. Öbür taraftan da çok büyük bir yozlaşmışlık var, suçlar var. Hani o tarz şeyler var. Bir tarafta işte baraj var çok hani suyu toplamışlar. Diğer taraf susuzluktan kırılıyor. Mesela kadın karakteri çok böyle güçlü bir karakter gibi geliyor ama altında çok böyle yaşadığı o travmalarla ne kadar bozuk bir karakter oldu. Hani bozuk derken psikolojisi ve ruh hali bozuk bir karakter olarak çıktığını görüyoruz. Bütün bu bir taraf iyi bir taraf kötü bu zıtlığı film boyunca zaten işlemiş. Bence bu filmde iki şey var. Bir döngüsellik yani aynı şeylerin tekrardan yaşanması. Çünkü mesela Jack Nicholson diyordu ya Chinatown'dan bahsediyordu ve orada kötü bir olay yaşadığından bahsediyordu. Filmin sonunda aynı şekilde Chinatown'da kötü bir olay yaşadı. Buradaki bütün filmin anlatmak istediği şey bu zıtlığın ve polaritenin her şekilde bu tarz devam etti. Yani hiçbir zaman tam bir taraf kazanamıyor ve bu pislik diyeyim hiçbir zaman hayatımızdan gitmiyor. O yüzden filmin sonu da bence çok realisti, inanılmaz şok edici. Yani o filmin sonu çekimiyle birlikte, tavırlarla birlikte ben çok etkilendim. Ya çünkü farklı olmasını bekliyorsun. Abi kadın ölüyor. Polisler zaten hemen onları uzaklaştırmaya çalışıyor. Hiç çözmeye çalışmıyorlar. Kötü adam kızı kaçırıyor mesela gözlerinin önünde.
Yozlaşıyorlar, evet.
Hiç böyle şey yok. Yani kötü adam kazanıyor. Hani normalde dedektif filmlerinde iyi adam kazanır ya da kötü adam yaptığının karşılığını bulur. Burada öyle değil. Burada gerçekçi. Kötüler de bu hayatta birçok şey yaptığı yanına kar kalıyor. Bu da örneklerinden biriydi yani.
Evet, sonucun dediğin gibi yine söylediğim gibi gerçekçi bağlamış. Hatta olay çok acayip. Yani polis bir saniye dinlemiyor Jack Nicholson'ı, adam anlatacak bütün hadiseyi belki orada. Kadın gitmeye çalışıyor, ona yol veriyor. Polis onu vuruyor direkt falan böyle. <laughs> Yani polis de çok basiretsiz, değişik yani. Bir de mesela ilginç, o zamanları birazcık böyle düşünmemiz bizim zor oluyor olabilir. Çünkü şu anki teknolojiyle, G P S'le, işte P T S'lerle, plaka takipleri, yollar falan insanları bulmak nispeten daha kolay diye aklımızda yer ediyor. Tabii kaçacak olan yine kaçıyor bir şekilde, ayrı mesele ama o zamanlarda böyle imkanlar da yok. Elinin altındaysa elinin altında. Bir de mesela güven var fark ederseniz. Jack Nicholson'a diyor işte tamam sana üç dakika veriyorum git diyor. Yani adamı bulamazsan bulamazsın <laughs> ondan sonra gitti geçmiş olsun yani bir daha ara ki bulasın. O da farklı mesela ilginç bir olay hakikaten.
Ki eski dönemlerde böyle olayların çözülmesinin de ben çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Yani deliller itibariyle çok yaklaşım varsayımsal sonuçlara çıkmış olabilirler. Polislerinki de o şekilde dikkat ederseniz. İşte suçlu şu, direkt gideceğiz, çökeceğiz, alacağız falan, bitireceğiz dosyayı meselesindeydi. Zenginin tavırlarıyla zaten sonda demiş olduğun gibi o polislerin hali hareketi böyle tabiri caizse sessizliği ve yanlış hareketleri onların bu noktada korktuklarını gösteriyordu. Çünkü siyaset ve bir terfi sistemi var aralarında. İster istemez böyle bir sonuç da ortaya çıkıyor. Bir de dediğin gibi karakterin, Jack Nicholson, dedektifin o kendi iç hikayesinin aslında döndüğünü görüyoruz. Çünkü Chinatown'da malum işte kadına anlatırken daha öncesinde korumam altında olan bir kadın benim vesilem neticesinde maalesef öldü, koruyamadım diyordu. Yine aynı şey başına geldi. Korktuğu olan olay yine oldu ve hiç kimse kazanamadı. Zenginler bir tık daha rahat etti falan filan, böyle meseleleri de güzel yansıtmış aynı zamanda ve bu hikayeyle aslında bütün hikayeleri tamamlamış. Yani dedektifin kendi hikayesi bir döngüye girmiş oldu Chinatown hikayesiyle. Sonrasında o yaşlı adamın hikayesi, kadına dair, kızına dair olan işte o hikayesi tamamlanmış oldu. Ardından e, biraz açıkta kalan, muğlak kalan mesele sular idaresi meselesi ki onda öyle devam edeceğini anlıyoruz. Çünkü güçlü olan adam olayları örtüp ardından komisyondan geçirip kendilerine e, alacak suyu gibi bir durum oluşuyor. E, bir de tabii Los Angeles'ı hani biz biliyoruz genel itibariyle mevcut haliyle çok gelişmiş bir yer. O esnada mesela yeni gelişen bir atmosfer şeklinde yansıtıldığı için bana o da biraz ilginç geldi. Dönem film izlemenin güzel yanları böyle, eskiden neydi şimdi ne oldu meselesine gerçekten güzel izlenimler sunuyor diye düşünüyorum. Onu da belirteyim.
Evet, ekleme yapacak mıyız yoksa geçeyim mi puanlamaya?
Son şu internette gördüğüm şeyden bahsedeyim. Bu filmde bir de kahramancılık ya da kahramanı oynama rolü üzerinden o Jack karakteri değerlendirilmiş ve bütün aslında bu kızın ölmesine sebep olan şey o Jack'in kahraman olmaya çalışması. Yani orada aslında bulduğu yozlaşmaların hiçbirini mesela legal yoldan çözmeye çalışmıyor. Polise gitmiyor, şey yapmıyor, savcılık ya da hiçbir şekilde o yola gitmiyor da adamla gidiyor kendi yüzleşiyor mesela. İşte yaralanıyor. Sonunda da kızı kaçırmaya çalışıyor. Kendi şey yapmaya çalışıyor. Mesela orada kızı alıp direkt kendi de gidebilirdi. Ama oradan önce başka yere gönderiyor. Şey yapıyor. Hani kendi yüzleşmek istiyor. Sorunları çözmek istiyor. Kahraman olmaya çalışırken kızın öldürülmesine sebep oluyor. Mesela bu tarz filmi yorumlayan ve okuyanlar olmuş. Bu, bu öyle de bakınca bayağı mantıklı geliyor zaten.
Sanırım çarpıcı noktalar biraz da bu aslında. Hani beklentinin alınamadığı bir film olmuş. Kahraman bu kadar üst düzey bir kişi değil. Sonra sonu kötülerin lehine bitiyor. Yani bu kötücül döngü, e, yozlaşmış sistem hala devam ediyor arka tarafta. Hani bu sanırım biraz etkileyiciliği, özellikle sondaki o kaza kurşunu etkileyiciliği had safhaya çıkartıyor anladığım kadarıyla. Tüm izleyenlerde de böyle bir etki oluşturmuş. Diyeyim, o zaman puana geçiyorum bu sefer. <laughs> Evet arkadaşlar, yetmiş dört yapımı Chinatown üç yüz elli bir bin kişinin puanlamasıyla sekiz nokta bir almış. Metascore'dan da doksan iki almış.
E zaten Oscar kazanmış bir film.
En iyi senaryodaydı galiba. Onun dışında bir sürü de Oscar'lık adayları var oyunculuk anlamında. Zaten bahsettik, oyunculuklar hepsi bence çok iyiydi. Sadece Jack Nicholson değil, mesela Faye Dunaway de hani o başta verdiği, çizdiği imajla filmin sonundaki kadının aslında yaşadığı şeyleri çok güzel göstermiş. İnanılmaz etkilendim. Tam böyle klasik olmasını anladım ve gerçekten herkesin de izlemesi gerektiğini düşünüyorum. Çok farklı bir yapım. Yani gerçekten ders niteliğinde okutulacak ya bu tarz filmin hani standardı budur deyip ortaya konulması gereken bir film olduğunu düşünüyorum. Zaten I M D B'de şu an yüz altmış ikinci sırada iki yüz elli film arasında. Ben çok beğendim, o yüzden dokuz puan veriyorum.
Ben de filmi çok beğendiğimi zaten belirtmiştim. Oyunculuklar çok üst seviye, senaryosuyla katman katman bizleri sürekli taşıyor. Seyir keyfi yerinde, dönem filmi olması münasebetiyle beni özel olarak çekiyor. E, giyim, kuşam, kıyafetler, atmosfer çok güzeldi. Bir de bizim Sular İdaresi'nde öldürülen adamımız, onun başındaki gerçekten o yalnızlığını çok iyi yansıtmış diye düşünüyorum filmde. Beni en çok etkileyen oydu. Adam kanala gidiyor, bekliyor tek başına işte sabaha kadar gidiyor, işte baraja gidiyor, bekliyor orada, böyle bakıyor ediyor, düşünüyor falan kara kara. Kendisinin her şeyi bildiğini ama hiç kimsenin kendisine arka çıkmadığını ve kötü sona doğru ilerlediğini çok güzel bir şekilde <laughs> yansıtmış. Onu da özellikle olarak belirteyim, hani unutmuştum. Ee, şimdi bahsetmiş olayım. Puansal olarak da gerçekten hak ettiği yer diye düşünüyorum ben filmi. Ben de filme dokuz puan veriyorum.
Ben de söylediklerinize katılıyorum. Filmin gerçekten ağır bir havası, tonu var ve bunu izleyiciye çok güzel aktarabiliyor. Oyunculuklarıyla, atmosferiyle ve kurgusuyla çok güzel aktarıyor. Sürekli peşindeyiz yani ne olduğunun izleyici olarak da. Ben de çok uzatmayayım yorumumu. dokuz puan veriyorum ben de.
O zaman dokuzla kapattık.
dokuzla filmimizi uğurladık. Epeydir ortaklaşa etkilendiğimiz bir film olmamıştı. Sanırım bu e, öyle bir film oldu. Chinatown.
Aynen. Keklikte hesaplarken çok uğraştı gerçekten. Onun da hakkını yemeyelim şimdi.
Evet, yani gerçekten bu hepsini toplayıp bölmek
Bir sessizlik oldu. <laughs>
Matematik hesabı.
çok zordu yani benim için.
Adam boşuna İTÜ mezunu değil gerçekten. <laughs> Bunların bir sebebi var. Evet, güzel bir filmle sizlerle beraberdik. Böyle kaliteli filmlerle bir arada olmak dileğiyle diyelim. Hem izlediklerimiz hem yorum kalitemiz itibariyle sizleri yanımızda da görmeyi temenni ediyoruz sayın dinleyicilerimiz. Sanatla kalmanızı temenni ediyorum. Görüşmek dileğiyle.
Haftaya The Lost Daughter filmiyle karşınızda olacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın.
Nasıl telaffuz edeceğim diye düşünüyordum. Sen söyledin Allah'tan. <laughs> O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.